Sultan Camisi'nin su fiskiyesini görüyoruz. Eyüp Sultan Camii, su fiskesi ve Eyüp Sultan Meydanı şöyle 360 derecelik bir açıyla göstereyim. Görmeyenler için. Şöyle fiskeye doğru gidiyoruz. Bozacı, şıracı, salepçi ve güvercinler. Evet, Eyüp Sultan'ın çok güzel bir görüntü gerçekten. Güvercinler renk katıyor. Çatıda. Evet, su fiskesinden olabilir. Su fiskesinin sesi çok. O yüzden büyük ihtimalle ondan. Eyüp Sultan'dayız şu anda. Güvercinleri görüyoruz. Çok güzel güvercinler gerçekten. Mesken edinmişler. Meydanı 360 derecelik açıyla görüyoruz. Tarihi mezarlar. Eyüp Sultan Camii. Şu özellikle çok güzel bir desenle yapılmış. Mezar kavuğu gerçekten çok güzel. Çok estetik bir mezar taşı. Ve Eyüp Sultan Camisi'nin B kapısından içeri giriş yapıyoruz. Bayanlar Mescidi. Eyüp Sultan'a gelen bayanlar için Bayanlar Mescidi. Şöyle üst tarafı da gösterelim arkadaşlar. Çok estetik bir yapısı var. Beğendim. Şadırvan. Camiye gelip abdest alanlar için.
Tabii ki, tabii ki. Ne demek Şemus? Sen gel, seni gezdireyim. Bak sayemde gezmiş gibi oldun. Eyüp Sultan Camii ve size çok ilginç 500 yaşındaki bir ağacı göstereceğim. Evet, şu gördüğünüz ağaç 1500 yaşında. Yani çınar ağaçlarını görürsek gövdesine bakarsanız zaten anlarsınız. Bizans İmparatorluğu kurulduğundan beri var. Yıkıldı. Osmanlı İmparatorluğu kuruldu. O yıkıldı. Hala var. Ve ağaca arkadaşlar görüyorsunuz ağacın içi nasıl oyulmuş. 2500 yıllık bir ağaç. Yanında çok güzel desenli mezarlar, anıt mezarlar. Şöyle bakın bir oda büyüklüğünde. Yani ilginç. Şöyle içine gireyim. Ne kadar büyük olduğunu görün diye. Oda büyüklüğünde ağaç. İçi oyulmuş. Gerçekten İstanbul'a gelip de görülmesi gereken yerlerden biri. Kesinlikle görülmesi gereken yerlerden biri. Şu kapıdan arkadaşlar türbeye giriliyor. Eyüp Sultan Türbesi. Girmek isteyenler için şuradan geçiş. Türbenin içine giriliyor. Biz tabii şöyle camiyi göstereyim arkadaşlar. Caminin avlusu. Dış avlu bu. 2500 yıllık ağaçlar. Ve türbeyi arkadaşlar gösterelim. Bilmiyorum görünüyor mu? Pek yansıma olduğu için görünmüyor ama. Evet arkadaşlar, şu anda türbe dua eden insanlar. İç avlu ve yine koca çınar. Dört tane dilek çeşmesinden biri. İnsanlar dua ediyor. Dört dilek çeşmesinden ikincisi.
Üçüncü Dilek Çeşmesi. Bu dört tane çeşmeden su içenlerin şifa bulduğu rivayet ediliyor. Ve dördüncü çeşmeyi de size göstermiş olduk. Arkadaşlar, Eyüp Sultan Camii'nin içine girelim. Şöyle ayakkabımızı çıkarıp caminin içine doğru size camiyi göstereyim. Namaz kılan, ibadet eden insanlar. Evet, doğru diyorsun. Pandemi dolayısıyla tabii ki fazla bir kalabalık yok. Şöyle camiyi gösterelim. Müezzin yeri. Evet. Burada ayakkabı, namaz kılmak için ayakkabıların bırakıldığı yer. Biz ayakkabımızı dışarıda bıraktık. Hemen çıkacağız diye. İnşallah bıraktığımız yerdedir. Evet, bıraktığımız yerde. Evet. Şemus, ne zaman geliyorsun? Artık bekliyoruz seni. İç avludan gezmeye devam ediyoruz. C kapısından şöyle geldiğimiz zaman buradan Pierre Loti'ye giden yolu görüyoruz ve size şimdi göstereceğim sokaklar bütün tarihi filmlerde, Osmanlı dönemi geçen bütün filmlerde muhakkak bu sokaklar görülmüştür. Çünkü eski İstanbul'u andıran tek sokaklar bunlar. Şu sokağı görmediniz, şu sokakları görmediğiniz bir sahne yoktur. Tarihi filmlerin hepsinde istisnasız şu sokaklar var arkadaşlar. Şurası Pierre Loti'ye giden yol. Şu mezarlıklar arkadaşlar artık Pierre Loti mezarlığı öyle başlıyor. Şemus, sen geldin mi? Evet, mezar şeyleri çok nakış gibi işlenmiş. Bütün tarihi filmlerde göreceğiniz sokaklar. Çünkü film çekilirken tabii ki şu araçlar falan olmuyor. Çok güzel bir kümbet. Ne kümbeti acaba?
Osmanlı dönemi çekilen tarihi filmler istisnasız hepsinde olan sokaklar bunlar. Bu sokaklara gelmeden film çekmiyorlar. Rahat rahat diyebiliriz. Tarihi mezarlar. Nakış gibi işlenmiş. Şöyle bakalım. Özellikle mezar çok güzel. Nakış gibi işlenmiş taşı. Bilmiyorum şurada görüyor muyuz? Göremedik. Benim size göstermek istediğim mezar taşı şu. Çiçek gibi oyulmuş. Şöyle bir yakınlaştırayım. Yaklaştıramadım. Evet, en kısa zamanda. Hadi bakayım. Balayında gel. Pierre Loti'nin tarihi. Evet, Kanuni ve diğer bütün padişahlar bu sokaklarda halkın arasına karışmışlar. Doğrudur. Bravo tarih bilgi. Seni tarihin ben eğittim seni. Bravo, unutmamışsın. Aferin. Başka? <laughs> Evet, kediler için güzel yer. Buralar nispeten eski geleneği korumuş, eski İstanbul'u korumuş. Osmanlı dönemindeki İstanbul'u anımsayacağınız tek yer diyebiliriz. Yani başka yer. Hani bir de Ayasofya civarında bir iki sokak var. Onun dışında eski Osmanlı'dan bir şey yok. Şu sokak bütün tarih filmlerde muhakkak bir sahnesi çekilmiştir. Evet arkadaşlar, İstanbul'un tarihi yerleri, bozulmamış değerlerinden biri Eyüp Sultan Camii ve çevresi. Şimdi C kapısından tekrar camiye gireceğiz. İşte bu. Bravo. Aferin. Aferin Şemus. Görmek istediğim sinerji bu. Evet, vatandaşlar hala dua ediyorlar. Allah kabul etsin. Ve iç avludan dış avluya gidiyoruz. İki tane avlu var. Az önceki iç avludu, bu dış avlu. Dış avluda tarih ağaçlar, mezarlıklar, Kadınlar Mescidi. Şöyle minaresini de gösterelim.
Pakistanlılar arkadaşlar. Biliyorsunuz Pakiler ülkemizde çok var. Hem turist olarak %1, %9 kaçak yollardan gelip işçi olarak çalışıyorlar. Özellikle Bayrampaşa civarında çok var. Onu da belirtmek isterim. Bayrampaşa için Küçük Pakistan veya Küçük diyorlar. Nedense bu ayrıntıyı söylemek geldi içimden. <laughs> Evet. Dış avludan meydana çıktık. Burası Eyüp Sultan Meydanı. Ana meydan burası. Hemen canlı canlı dua ediyorum. İnşallah yeğenim Şemus bu sene atanır. Amin. Allah duy sesimizi. Bak canlı yayında dua ettim senin için. Eyüp Sultan meydanı burası. Fiskiyesiyle, büyük meydanıyla tarihi etraftaki lokantaları. Evet arkadaşlar. Camiyi şöyle panoramik olarak göstereyim size. Meydandan cami böyle görünüyor. Eyüp Sultan Camii. Hurma ağaçları altında hani güneşten korunmak için oturan teyze diyeceğim de güneş yok ortalıkta. Aynen aynen. <laughs> %1'i turist, %99'u kaçak. Su fiskiyesine girip de su fiskiyesi Eyüp Sultan'a gelip de şu fiskiyenin yanında resim çekmeyen yoktur. Sevgili takipçilerim, İstanbul'a gelip de Eyüp Sultan'a uğrayıp da şurada fotoğraf çekmeyen var mı? Bence yok. Mümkün değil çünkü öyle bir şey. Doğaya aykırı. <laughs> İnsan turizmine aykırı. Evet, bizim güvercinlerin olduğu yer. Şurada bozacı, şıracı, talepçi, kumpirçi ne ararsan var ve tarihi Eyüp Sultan Pazarı sokağını gösterelim onu da. Şurada yine çok güzel mezar taşları var arkadaşlar. Şu büyük ihtimalle bir gemicinin, çok güzel yapmışlar gerçekten. Muhtemelen bir gemici olsa gerek. Mezar taşına bakar mısınız? İşçiliğin güzelliğine.
Evet, bu da çok güzel yapılmış ama özellikle şu gemi. Şöyle nasıl göstereyim size arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Çok güzel gerçekten gemi. Muhtemelen bir gemici olduğunu düşünüyorum. Şimdi ilerlemeye devam edelim. Madem gelmişken tarih da gösterelim, değil mi? Eski usul su içme. Evet arkadaşlar, tarihi. Eşyalar, genelde dini eşyalar. Özellikle haca gidenler buraya gelip alışveriş yaparlar. Tesbihler, haç malzemeleri. Dediğim gibi burada çok meşhur. Eyüp Sultan, özellikle haçtan gelenler Eyüp Sultan'a uğrayıp akrabaları ve dostları için haç malzemesi alır. Şu tesbihler özellikle çok kokulu tesbihler, şu şeyin içindekiler. Evet, Kaptan Barbossa anasına yapılmış olabilir. <laughs> Üçüncü Ahmet Çeşmesi de olabilir. Doğru, bravo. Şurada nazar boncukları, cevşenler. Osmanlı savaşçı kıyafetleri. Ve tarih pazarı sokağı diyelim, bitirdik. Şöyle bir toplarla göstereyim. Mezarlıklar, tarihi şadırvan. Buradaki her yapı Osmanlı veya ondan önce Bizans döneminden kalmış, restore edilmiş ve etrafında yapılan yapılar tarih dokusuna zarar vermeden yapılmış. Bu insanlar niye burada bekliyor anlamış değilim. Hediyelikler, kolonyalar.
Tabii ki Eyüp Sultan'ın vazgeçilmezi mezarlıklar. Yani bugün buraya hiç gelmemiş biri canlı olarak Eyüp Sultan'ı gezdi arkadaşlar. Tarihi mezarlar. Çoğunlukla zaten sahabe ve İstanbul'un fethinde görev almış, daha sonra Osmanlı için savaşmış birçok insanın anıt mezarı burada bulunur. Tarihi. Şöyle tahtadan kılıçlar, baltalar, mankenler, örtülü manken ama bunlar. Kılıçlar çocuklar için birbirlerinin kafasına vururlar artık. Bu sarı bina ne ya? Sonradan yapılmış, tarihi dokusu bozulmayan konak tarzı Büyük Kaya Uluslararası Sigorta Rönesans kerliymiş. En azından yapı güzel bir şekilde yapılmış. O da güzel. Osmanlı fesi, fesler. Şurada görmüş olduğunuz gelinlik kızlar, oklar, kılıçlar. Tabii bunlar oyuncak yani. Ekmeğin bir akçe olduğu pazar. Ha öyle miydi? <laughs> Bravo, bravo. Bravo Şemus. Motor Bravis bir şey yazdın ama galiba geri çekmişsin, okunmuyor. Yapılan gülücük atmışsın galiba. Motor Browlis BS. İsmi de o kadar zor ki zor okuyorum. <laughs> Evet. Şimdi şöyle dönüp baktığımızda tarihi mekanı daha iyi görebiliriz. Eyüp köpeği, <laughs> Eyüp semtinin sokak köpeği arkadaşlar. <laughs> Yanlış anlaşılma olmasın. <laughs> Türkiye Milli Kültür Vakfı Eyüp Kültür Sanat Merkezi'ymiş burası. Molla Çelebi Tekkesi'ymiş daha önce. Evet, Molla Çelebi Tekkesi. Anıt mezarlar, külliyeler ve tekkeler, zaviyeler. Eyüp Sultan'ın vazgeçilmezi. Ve tarihi bir dokudan sonra İstanbul'un gerçekleriyle yüz yüze gelirsiniz. Trafik. Şurada Haliç Köprüsü. Şimdi zaten trafik kesinlikle berbattır. Ve yolun sonuna geldik arkadaşlar.
Bir dahaki canlı yayını nerede isterseniz mesaj atın. Ben sizin için gider çekerim. Eyüp Sultan eşliğinde kapatıyoruz. Görüşmek üzere.